Bas konuş aldım. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ama ilk öncelikle tabii ki premium çekilişi yapıyorum. Premium çekilişine katılmak için katıldım yazmanız yeterli. Ama şöyle yayına bakalım. Bu arada video izliyordum, evet. OBS bas konuş. Bak istedim ama yapamadım.
Muharebe dönemine yönelik araştırma ve kayıtları yayın ve akademi dünyasına kazandırmak ve bu şanlı mücadelenin tarihi ve manevi yönünü diri tutmak için başkanlık olarak Çanakkale ile ilgili önemli yazılı, sesli, görüntülü yayın çalışmaları gerçekleştirilmiş.
Hadi bakalım. Şöyle girek. Açıl kanalım, açıl. Bu arada video attım. İzlemeyi unutmayın. Bir yani yayını oluştura gidiyoruz.
Böylece bir Çanakkale külliyatı oluşturulmuş.
Hadi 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 hadi.
Esenler'in yeni yüzü Esenler Emlak Konutları'nda yepyeni bir yaşam sizleri bekliyor.
Hemen arkadaş gerçekleştire giriyorum.
Ebediyete irtihal eden bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyor.
Açılsın bir.
Sizleri bir kere daha hürmetle selamlıyorum.
Başlatılıyor diyor.
Konuşmalarından dolayı teşekkür ederim.
Ama ben başladım bile.
Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar, hitaplarını yapmak üzere Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'ı kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Neyse. Hemen şöyle bekliyorum.
Buyurun Sayın Başbakanım.
O X Aydın Ali Aydın Ali abi buradaymış. Hop, Ali abiyle şöyle bir fotoğraf alalım. Ali abi, Ali abi. O foto. Tamamdır. Hop şöyle YouTube'a girsem ya.
Sayın Cumhurbaşkanım, saygıdeğer konuklar,
Şimdi her ne PvP mi o hiç YouTube mu?
hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygılarımla selamlıyorum.
Oyun çöktü. <laughs> Peki şunu ayarları kısayım da full diyor en az.
18 Mart Çanakkale Zaferi'nin 102.
Tam daha az kasıyor böyle.
yıl dönümünde canlarıyla bu vatanı savunan şehitlerimizin aziz hatırasını yad etmek üzere bir aradayız.
Hadi. Hop o şimdi top. O şimdi YouTube girelim. PvP o kadar da iyi değil yani. Beni büyük almayın.
Her yıl Çanakkale'de milletimizin tarihindeki bir şanlı sayfayı yeniden okumak için, istiklal aşkımızı tazelemek için bir araya geliriz.
O şimdi topu kazanacak değilim. O kadar da değil yani. Anlatabiliyor muyum? Hop. Hop bunu şöyle, şunu şöyle. Tamam. Şunun için
Bu vesileyle en başta Çanakkale şehitlerimiz olmak üzere bu büyük milletin istiklali uğrunda canlarını seve seve feda etmiş bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum.
kaç FPS? Siz bunun hiçbir FPS olduğuna bakmayın. Fake FPS bunlar. Ama full ayarlarda oynayabiliyorum nedense. Hepsi full. Hadi hadi başla başla başla. Tamam tamam.
Mekanları cennet olsun.
İç bunu.
Bundan 102 yıl önce bu topraklarda tarihe bir kahramanlık destanı olarak Şanlı İstiklal Mücadelesi verildi.
İç bunu aga. Ye bir tane golden apple ye. Burada bir tane adam gördüm. O kardeş. Kardeş. Oha. Oha, Minecraft kasıyor. Minecraft kasıyor. Hop hop. Öl öl be. Abi Minecraft hayvan gibi kasıyor. Hop.
Aksesuarlar mutfağın
Hop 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 hop. Of of of, Minecraft öldü. Abi oyun öldü öldü bildin, oyun öldü.
parkeler döşendi.
Abi şuna bak, oyun öldü be.
İnanamadım, gözlerime inanamadım. Böyle bir şey beklemiyordum. Hani doğal
Yayın kalitesini düşürebiliyoruz mu?
bekliyordum. Girince şok oldum. Yani her şey içinde. Beyaz, sade, sadelik, beyazlık, yeşillik, çiçek, böcek ve bir sürü dolap.
Oğlum.
Dükkanımız burası benim yani.
Tamam. Al bunu, gel buraya. Gel buraya. Bebek gel buraya bebek. Ölebilirsin. Oha, ölebilirsin hadi. Öldü tamam, GG hop şunları kapa kapa kapa.
Şurası herhalde bize ait.
Hop şunu da şunu da hop şurada ateş direncini de alalım. Of, tecrübe iksirini de ver. Hadi tamam. Şimdi biz şöyle bir yukarı çıkalım.
Çiçekleri çok seven
Ananın ya, burada adamlar varmış.
şeklinde aksesuarlar kullanıldı.
Arkadaşlar burada adamlar varmış.
Zaten çok büyük bir mutluluk.
Oha.
Böyle bir şey yok yani. Böyle bir şey nasıl düşünmüş?
Hemen şöyle küçük şöyle bir enç basmak istiyorum. Deathmatch diyorum ya. Ya sonra bizi bir yere ışınladığında çok zor olacak. Koruma 2, koruma 2, koruma 1, koruma 3,
Buzdolabı için
Özel bir dolap tasarlandı.
koruma 2, koruma 2, keskinlik 3, sen neysin?
Kendi özel
Aynen. Şimdi bizi ışınlayacak mı? Abicim şunu ben biçeyim. Adamın alevi kılıcı olabiliyor. Örs var mı bize? 3 tane örs var. Aynen. Oha.
Kerim Bey'in askılardan yaptığı tabaklık da mutfaktaki yerini aldı.
Ha, hayır. No no. Oğlum.
Yok yani. Bunlar benim için de çok iyi olmuş. Normalde
Abi kasıyor ya. Minecraft kasıyor ya.
Herhalde.
10 FPS'i görüyordur şu anda.
Seçtiğiniz seramikler
Video dışına 100.000 FPS. Anne. Öldüm. Öldüm. Allah çarpsın öldüm ya. Abi öldüm.
o beyaz aslında arkası ocak.
Arkadaşlar bir dakika, ben yayını kapatıp başka bir yerden yayın açıp hemen geliyorum.